Şimdi bu videoda sizlere e, T R'de yasak sitelere en hızlı şekilde nasıl girersiniz ve güvenli şekilde e, onu anlatacağım. Küçük bir programla yapacağız bunu. Cloudflare zaten dünyaca e, tanınan bir e, uygulama. Web sitesi falan, yani tünel kurduğunuz, yani birçok işe yarayan bir Cloudflare sistemi. Bunu bilen biliyor zaten. Yani dünyaca kullanılıyor. Bunların sunucularından faydalanacağız. Geldik arkadaşlar tarayıcımıza. Burada şey yapalım. T R'de yasaklı siteler yazalım Google'a. Bizi Wikipedia'ya yönlendirdi. Kategorilere göre ülkemizde şu anki yasaklı siteler dört şiare, e, Bazeris, işte Pornhub, Discord. Yani bunlardan bahsediyor. Mesela dört şiare diyelim. Hmm, şuradan web siteye git diyelim. Gördüğünüz gibi siteye gitmiyor. Şimdi bizim yapacağımız işlem, her şeyden önce bir de hız testi yapalım. Yani hızımızın ne kadar düşüp düşmediğini görelim. Şuradan bir e, hız testi sorgulayalım. Bizim mahalle kırsal bir mahalle olduğu için çok da zaten öyle bir hız yok bizim burada. YouTube'u falan filan kullanıyoruz yani. on altılara on yedilere çıkmış bugün yani. Normalde sekiz lira dokuz arasını geçmiyordu yani. Bugün bir mucize, bir sakinlik var herhalde mahallenin altyapısında. Yani bu civarda bu, bu bile çok yüksek yani şu an bizde. Gördüğünüz gibi. Daha sonra ne yapacağız arkadaşlar? Şimdi yapacağımız işlem. E, Tara yeni bir adres çubuğu açtım. bir nokta bir pardon bir bir nokta bir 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 bir. Tarayıcını aynen böyle yazın. Enterline kendi sitesine geldik Cloudflare'in. Şimdi burada bize diyor ki arkadaşlar, hangi cihazı kullanıyorsunuz? Ya iPhone bir cihaz kullanıyorsunuz, App Store'ya gidin diyor. Ee, Android bir cihaz kullanıyorsanız telefon diyor. Yani ya da bir işletim sistemi Android, Google Play'e gidin diyor. macOS için e, bunu indirin diyor. Windows için bunu indirin diyor. Linux için bunu indirin diyor. E şu an ben bilgisayarda yani Windows kullandığım için bunu indir diyeceğim. İndirmeyeceğim aslında da yöntemi anlatacağım size. Burada bize yüz yirmi küsür, yüz yirmi iki megabaytlık bir dosya veriyor. Bunu indirdiğimizi düşünelim. İndir başlatın, indirin. Sonra şöyle bir şey veriyor bize arkadaşlar. Çift tıklayalım buna. Next diyelim. Şimdi Change seçeneği bende aktif değil. Neden? Cloudflare kurulduğu için bende. E, repair yani onar ya da tamamen kaldır diyor. Sizde bu Change bölümü aktif olacak. İleri ileri derseniz kurarsınız. Daha sonra kurulum yaptıktan sonra saatin olduğu bölüme bakın şurada. Tıkladık. Buraya bu simgeyi attı. Tamamen ücretsiz. Yani ben iki yıldan beri falan kullanıyorum yani. Daha önce yasaklı siteler için tünel siteler falan filan kullanıyorduk. Ee, onlara bir gerek yok. Ben iki yıldan beri ücretsiz kullanıyorum. Tıkladım buraya. Bağlandı diyor. Şimdi bir de baloncuk patlayabilir bağlantınız gizli diye. Gelmedi. Bazen şuradan geliyor bağlantınız gizli diye. Tekrar geldik buraya. Şunu kapatalım. Şimdi tekrar bir hız testimizi tekrar bir ölçelim arkadaşlar. Yani on yedi liraya kadar çıkmıştı az önce. Şimdi bakalım ne kadar çıkacak hız testimiz. İzin ver bakayım.
Yani bazı durumlara göre, demin on sekize kadar çıkmıştı ama bazı durumlara larda çok bir fark etmiyor yani. Hani şu an sekiz dokuza çıktı yani on megabaytlık bir düşüş olmuş ama ben birçok zaman inanın bu düşüşü görmedim yani. Bu sunuculardan kaynaklı olabilir ya da başka bir problemden olabilir ama şu an biraz düşüş var. Ama normalde bu kadar olmuyor. Kapatalım. Sonra dört J R'yi tekrar açalım. Yani Cloudflare'imiz çalışıyor şu an. Gördüğünüz gibi. Buradan bir Discord açalım. Discord'a da girsin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi bunlardan sonra şunu göstereyim size. Bu ne yapıyor? Bakın şurada yanılgıya düşmeyin, sonra bana küfür etmeyin yani paket olduğunuzda <laughs> ya da başınız ağrıdığında. Bu arkadaşlar şey değil. V M P değil. Sizi gizlemez. Sadece operatörünüzü E S, yani E S S S yani aldığınız hizmet sağlayıcısını kandırıyor. Yani o Cloudflare'in yaptığı işlem. Burada bize ne yapmış? I P değiştirmiyor. Yaptığı işlem D N S sunucusunu değiştiriyor. Ne yapmış? yüz yirmi yedi nokta sıfır iki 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 aşağısı da iki üç olarak yapmış. D N S sunucusu değişiyor. I P yine değişmiyor. Başka bir videoda V M P'lerle ilgili yani V P N'lerle ilgili bir video çekeceğim size. Nasıl gerçekten anonim olunur diye yani. Olunur mu? Bir noktaya kadar evet olunur. İşte Proton V P N var, NordVPN var, efendime söyleyeyim Express V P N var, IPVanish var. Yani birçok V P N çeşidi var ama neyin ne yaptığını o zaman anlatacağım. Gerçekten bilgi veriyorlar mı, vermiyorlar mı? Ya satış stratejisinde satmak için mi böyle konuşuyorlar? Yani çok fazla V P N var. Bunlarla ilgili de e, bir video çekeceğim. Şimdi e, kapattığımızda otomatikman zaten şeyimiz değişir. Sunucu, e, D N S adresimiz değişir arkadaşlar. Çünkü Cloudflare'in D N S'ini kullanmamaya başladık. Ne yaptık? Kapattık sekiz sekiz dört dört, yani Google D N S'lerini kullanıyorum şu an ben. Kapattığımız anda D N S sunucusu da değişti. Söylediğim gibi arkadaşlar bu yöntem bakın açılmayacak şimdi. Bu yöntem kesinlikle V P N değildir. I P adresinizi gizlemez. Ya işte bak ha ben gizlendim, yasak sitelere giriyorum, bir şeylere bir yerlere yazayım demeyin yani. Kabak gibi ortaya çıkarsınız. Diğer videolarda da V P N'lerle ilgili bir şey çekeceğim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kanala destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın.